Pastamızın kekini hazırlayarak başlıyoruz. 4 tane yumurta kullanıyorum. 1,5 su bardağı toz şeker. Bembeyaz olana kadar çırpıyorum. Tüm keklerde yaptığım gibi. Yumurtalar istediğimiz gibi bembeyaz oldu. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı da sıcak su ekleyeceğim ama bu suyu eklerken mutfak şefi de bir yandan çalışacak. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Şöyle. Sıvı malzemelerimizi güzelce çırptık. Şimdi katıları ekleyeceğim. Neler var burada? 1 su bardağı buğday nişastası, 1 su bardağı un, yarım su bardağı kakao ve 1 paket kabartma tozu var. Şöyle yavaş yavaş ekleyeceğim. Bir yandan da karıştıracağım. Keklerinizin daha güzel kabarmasını istiyorsanız un ekledikten sonra mümkünse mikserle ya da mutfak şefiyle değil, şöyle bir spatula ile yavaş yavaş karıştırarak unu karışıma yedirirseniz çok daha iyi sonuç alırsınız. Hazırladığım kek karışımını büyük boy borcama döküyorum. Bu arada keke bir adet de vanilya ekledim. Galiba video esnasında bunu söylemeyi unutmuşum. Fırınımı 175 dereceye ayarladım. Kekim şimdi fırına gidecek pişmeye. Yaklaşık 20 dakika sürecek pişmesi. Keki ıslatmak için 1,5 su bardağı süt, şöyle yarım çay bardağı kadar sıcak su kullanıyorum. Burada ne var? 1 tatlı kaşığı kahve, 1 tatlı kaşığı kakao ve 1 tatlı kaşığı toz şeker var. Bunları önce sıcak suda eriteceğim, sonra süte ilave edeceğim. Dökmeden suya ekliyorum. Direktmen soğuk suda ekleyebilirim ama güzel erimeyecektir. İçinde mutlaka böyle pütürlü kalacak. Onu istemediğim için sıcak suya alıyorum. Bunu şimdi süte ekleyebilirim. Krema için 2 poşet toz krem şanti kullanıyorum. Kakaolu kullanacağım. Üzerine şöyle 2 dolu yemek kaşığı labne ekliyorum. Yaklaşık 200 grama yakın labne kullanacağım. 2 yemek kaşığı kahvaltılık çikolata ekliyorum. Şöyle.
Çok güzel, çok lezzetli bir krema olacak bu. Ve 1 su bardağı buz gibi soğuk süt kullanıyorum. Önce karıştıracağım. Kıvamına göre gerekirse süt ilavesi yapacağım. Güzelce karıştırıyoruz. Kremamız hazır. Kıvamı oldukça güzel. Ekstra süt ilavesi yapmadım. 1 su bardağı yeterli geldi. Keki bir kürdanla kontrol edip fırından aldım. Şimdi çatalla böyle delikler açıyorum ki sosunu güzelce çeksin. Sosumuzu döküyoruz. Aynı anda çekiyor zaten. Bir yandan da pastanın ganajını hazırlıyorum. 200 mililitre bir kutu kremayı şöyle ocakta biraz ısıttım. Üzerine 2 paket çikolata ekliyorum. Benim bir paket bitter çikolatam vardı. Bir de evde kuvertür sütlü çikolata vardı. Ondan ekliyorum. Toplamda 160 gram kadar. Şöyle çikolata içinde eriyene kadar karıştıracağım. Ve kenara alacağım, birazcık soğusun. Bunu en son aşamada pastanın üzerine dökeceğim. Pastamızın çikolatalı kremasını da üzerine yayıyoruz. Düzgün bir şekilde yayalım. Oldukça bereketli bir pasta. Misafirler için de yapabilirsiniz. Çok beğeniliyor zaten. Mutlaka herkes tarifini almadan gitmeyecektir. Son olarak pastanın ganajını döküyorum. En az 3-4 saat dinlendireceğim. Ondan sonra pastam servise hazır olacak. Şöyle yavaş yavaş kusursuz bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Şimdi mutfakta her zaman aksilikler olabiliyor. Pastamı hazırladım. Soğuması için buzdolabına koymak isterken maalesef üstüne birazcık zarar verdim. Eski haline de çevirmem oldukça zor. Ne yapacağım? Tabii ki pastayı farklı şekilde kurtarmam lazım. Ben de kaşıkla süslemeye karar verdim. Şöyle kaşıkla gelişi güzel bir süsleme yapacağım. Size de göstermek istiyorum.
Yani hiç beklemediğiniz bir sıkıntı olduğu zaman ufak birkaç dokunuşla onu farklı bir şekilde sokabilirsiniz. Aklımdaki süslemeyle vardığım nokta bu. Evet. Her zaman işler istediğimiz gibi gitmeyebilir. Bu çok normal. Pastamızı 24 dilime ayırdım. Ama benim dilimlerim büyük bile sayılabilir. Çok rahat 28 dilim bile olabilir. Tamamen tercihinize kalmış. Bereketli tam bir misafir pastası. Pastamızın dilimlenmiş hali de bu şekilde. Yakından da göstereyim size. Pamuk gibi çok lezzetli bir pasta oldu. Yumuşaklığını görebiliyorsunuz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve paylaştıklarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.